Evet arkadaşlar, Kurt Bakışı kanalından herkese merhaba. Ben Ebubekir Bozkurt. Bugün Audi'nin bayisindeyiz. Burada gerçekten çok manyak araçlar var. Bak öyle böyle değil. Sonlara doğru bir sürprizim var. Felaket bir araba gördüm burada Audi'nin. Size onu göstereceğim. Yani ben görürken gerçekten bu neymiş dedim ya. Bakalım siz beğenecek misiniz? Audi A altı. Araç yirmi iki model. iki bin yirmi iki model. iki yüz doksan dokuz P S gücünde hibrit benzin bir araç. Otomatik. Araç yetmiş iki bin kilometrede. Aracın peşin fiyatı otuz yedi bin dokuz yüz seksen euro. Aylık ödemesi ise dört yüz dokuz euro. Burada da bir tane yer uçağı var. Audi S üç. Araç üç yüz on P S gücünde. yirmi yedi bin kilometrede iki bin yirmi dört model bir araç. Benzin otomatik. Aracın peşin fiyatı otuz sekiz bin yedi yüz seksen euro. Aylık ödemesi ise üç yüz yirmi sekiz euro. Yani alınmayacak türden değil. Yani ulaşılmayacak araçlar değil. Almanya'da al-, araba almak kolay iş arkadaşlar. Çok zor değil yani. Burada bir... Hadi bir tane de kombi kasa gösterelim be. Audi A dört iki bin yirmi dört model. Araç yüz altmış üç P S gücünde. otuz sekiz bin kilometrede dizel otomatik bir araç. Aracın peşin fiyatı otuz üç bin üç yüz elli euro. Aylık ödemesi ise üç yüz elli dokuz euro. Audi kombi bir model, yani ne diyoruz? Cenaze kasa diyoruz. Evet, babaya geldik. Burada iki tane baba var şimdi. Bir baba bu. Bak bir baba bu. Şöyle arkadan bir çeker misin? Arkadaşlar bu aracın modelini bilenler lütfen yoruma yazsın. Bu Audi'nin Q serisinden hangi aracı? Audi Q sekiz R S model. Araç iki bin yirmi beş model. bin kilometrede otomatik bir araç.
Bu ne lan? Benzin mi? Ne bu? Benzinli, evet. Benzinli bir araç. Aracın peşin fiyatı yüz seksen dokuz bin euro. Aylık ödemesi ise bin dokuz yüz doksan euro. Şimdi sürprize geçelim babaya. Şuna bir bak. Arkadaşlar bunun fiyatı yazmıyor. Büyük ihtimalle bayi sahibinin R sekiz. Gerçekten baba bir araç. Şu arabanın güzelliğine bak ya.
Yeni gelmiş.
V on motor. Bildiğin yer uçağı.
Yani bayi yeni zaten.
O araç büyük ihtimalle iki bin yirmi beş model. Tamam, şimdi bitirmeden önce burada bir baba gördüm. Evet. Burada Audi'nin G T R S modeli var. Araç iki bin yirmi iki model. Elektro otomatik. beş yüz doksan sekiz P S gücünde. Araç seksen dört bin euro peşin fiyatlı. Aylık ödemesi ise dokuz yüz yirmi dokuz euro. Araç full elektrik. A yedi Quattro. Hibrit benzin. Otomatik. üç yüz altmış yedi P S gücünde. bin kilometrede. Peşin fiyatı altmış yedi bin euro. Taksiti ise yedi yüz doksan dokuz. Bir tane daha araç gördüm. O araçtan sonra videoyu sonlandırıyorum. Bir baba daha gördüm yani. Şurada bir Quattro daha var. Az önceki çektiğimizin aynısı mı? Aynısı elektrikmiş. Az önceki çektiğimizin aynısı elektrik. O yüzden şu babayı çekelim. Şu Quattro'yu.
Audi A sekiz. Araç iki bin yirmi iki model. üç yüz kırk P S gücünde. otuz yedi bin kilometrede benzinli otomatik bir araç. Aracın peşin fiyatı altmış bin dört yüz seksen euro iken aylık ödemesi ise altı yüz otuz dokuz euro. Vay be. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Gelsene yavrum. Çok yırtıcı duruyor ama elektrikli araç. Arkadaşlar, Audi'nin şu R sekiz modeli sizce kaç paradır? Şu aracın fiyatı Türkiye'de olsa ne kadardır? Sizce Almanya'da da ne kadardır? Bilenleriniz lütfen yoruma yazsın. O zaman buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın.